Seyircimiz demiş ki hocam, Kur'an'ın Allah'tan geldiğine nasıl inanıyoruz demiş.
Ee, yani bir gün bu, bu bir program olsun da benim mesela çok cevaplamaktan zevk alacağım sorulardan biri. Yani bunun üzerine çok uzun uzadıya konuşalım. Ee, buradaki tabii ki önemli şey şudur. Kur'an'ın içeriğidir. Allah'tan olduğunu anlamamızı sağlayan. Kur'an'ın Allah'tan olduğunu anlamamıza, çünkü yani buna cevabım çok uzun. Ama kısa bir cevap vermeye çalışayım. Hı hı. Çünkü başka soru cevaplarının olduğunu biliyorum. Şimdi birkaç yöntemle bunu anlayabiliriz. Birinci yöntem şudur. Allah'ın varlığını önce mesela anlarız. Yakında da Allah'ın varlığı için on iki delil diye detaylı bir kitabım çıkacak. Benim bugüne kadarki çalışmalarımın önemli bir kısmı da ateizmle Allah'ın varlığını savunanlar arasındaki tartışmalarla ilgili. Allah'ın varlığına inanmamız neden mantıklıyı kitaplarımda anlatmaya çalıştım. Bir de merak eden seyircilerimiz için söyleyeyim, bu tip çalışmalarım caner taslaman nokta com internet sitemden ücretsiz olarak kitabı indirip okuyabilirler. Hı hı. İlla ki ben kitabı satın almak istiyorum diyenler satılıyor arabilirler. Mesela Evrenden Allah'a kitabım var. Arzu delili, ahlak delili. Buna benzer birçok şekilde Allah'ın varlığına inanmanın neden mantıklı, reddetmenin neden mantıksız olduğunu göstermeye çalıştım. Onlara girmiyor.
Hı hı.
Ama diyelim ki Allah'ın varlığını bir şekilde mantıken gösterdikten sonra o zaman şunu anlıyoruz. Allah'ın varlığını anladık. E biz nereden geliyorum, nereye gidiyorum, niye buradayım sorularına muhtacız. Değil mi? Aslında bu soruların cevabına muhtaç olmak demek, dine muhtaç olmak demek. Allah'ın varlığını anladıktan sonra her insan bu soruların cevabına muhtaçtır demek şu demek. Allah bizi dinlere muhtaç yarattı demek. Allah bizi din göndermek istemeseydi bizi dine muhtaç yaratmasının bir anlamı olmaz. Değil mi? Allah bize su verecekse suyu, yani suya muhtaç yarattı Allah bizi. Karşıda dünyada suya erişme imkanımız var. Suyu içip içmemek size kalmış.
Mesela deliller soran sevgili seyircilerimiz var.
Allah bizi yemeğe,
Allah'ın ve ahiretin varlığının delillerini hocamızdan isteyebilir miyiz dediler.
ha, ona da girelim. Şu din şeyle Kur'an'la ilgili söyleyeyim. Ahiretin e, hem Allah hem ahiret ya her bir bir programda soru soruyorlar çok. Tam yani e, e, cevap vermekten zevk alacağım. Daha çok benim alanımla ilgili sorular sormaya başladılar ama onlar da öyle bir soruyorlar ki sorunun iki bölümü var. Her biri benim için bir programdan uzun sürer. Şu Kur'an'ı nereden anlarız'a biraz devam edeyim de onlara sonra gireyim.
Peki hocam.
Şimdi Allah'ın varlığıyla ilgili şey anladıktan sonra biz dediğimiz gibi nereden geliyorum, nereye gidiyorum, benim yaratıcım kim, niye buradayım sorularına muhtacız. İçimizdeki bilme isteği, bu bizim varoluşsal endişelerimiz bizi dine muhtaç kılıyor. Bizim dine muhtaç yarat olmamız, o doğuştan özelliklerimiz de aslında şu anlama geliyor. Allah bizi dine muhtaç yarattı demek.
E Allah eğer ki din göndermeyecekse bize dine muhtaç yaratmış olmasının bir anlamı yok. O zaman Allah'ın varlığını ve dinin ne muhtaç olduğumuzu anlayıp da Allah beni dine muhtaç etti, demek ki Allah'ın din göndermesini beklemem lazımdır sonucuna ulaşan kişinin yapacağı şey nedir? Mantıken. Dünyada nerede bunun cevabı diye aramak. Arayalım teker teker haydi. Bir kısım dinler var. Hiç Allah yok onlarda. Allah yoktur bile demiyor. Allah'tan bahsetmiyor. Mesela Budizm. Allah bahsedilmeyecek bir kavram. Allah yoktur diye bir iddiası da yok Budizm. Bu konuşulmayacak bir konu diye geçiyor. Şimdi Allah vardır anlıyorsak baştan. E bir kere Allah'ın varlığını merkeze koymayan, Allah'tan bahsetmeyen sistemler bizim için uygun din olmayacağını da anlarız. Onların hepsini bir eleriz. Allah varsa çok ufak bir düşünceyle bile Allah'ın her şeyden önemli olduğunu anlayabiliyoruz. Görmemizi veren, işitmemizi veren, kalkıp da yürüyebiliyoruz. Ne kadar muhteşem. Bunu veren, ellerimiz bize hizmet ediyor. Bütün bunları bize veren e Allah. Bütün her şeyi yaratan Allah. Ha, o zaman bir dinden bizim beklememiz gereken en basit prensip bana göre bu dinin merkezinde Allah olmalı. Eğer ki bir sistem varsa ki merkezinde Allah değildir, onun uydurma dini olduğunu veyahut öyle bir bozulmuştur ki artık dinlik vasfı bile kalmamıştır diyebileceğimiz bir şeydir o. Bunu çok rahat anlarız. O zaman bakalım biz şu dünyaya. Allah'ın vardır ve her şeyden önemlidir deyip hayatın merkezine Allah'a koyan hangi dinler var? E böyle dediğimiz zaman bile Allah'ın zaten gönderdiğini beyan ettiği, yani Yahudi, Hristiyanlık, İslam gibi dinler dışında böyle bir gerçek ciddi alternatif bulamıyoruz. Allah vardır deyip merkeze koyan dinler bunlar. Yani Allah'ın varlığını ve dine muhtaç olduğunu ve Allah'ın din göndereceğini anlayan bir kimsen otomatikman zaten bu kapıya geliyor. Kur'an'ı okuduğu zaman da sağlam tevhid inancını, mantıksal tutarlılığını, Kur'an'a uyması gerektiğini anlaması çok çok kolay. Yani kısacası birinci giriş budur. Allah'ın varlığını anlayan bir insan, Allah vardır ve merkeze bunu koyan bir sisteme kapısında kendini bulur. Kur'an'ın da bu konuda emin olun alternatifi yok. Geri kalan dinlerle de tabii ayırt etmek için Kur'an'ın bir şey söyleyebiliriz ama Yahudilik, Hristiyanlık öncelikle zaten kökenini Allah'tan aldığı içindir. Onlarda da bununla ilgili belli bir öz var. Ee, tabii bu Yahudilik, Hristiyanlık meselesi ayrı bir mesele. Ona çok uzun girmek istemiyorum. Yani İslam'ın hem ortaklıklarını hem bazı tahrif edilmeyle ilgili şeyleri de vurgulamak gerekir. Ee, o, yani ayrı bir yere götürür bizi.
Sizinle konuştuğumuz her konu aslında hocam ayrı bir programda ayrı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor ama
Evet. <laughs> Ama bir de şunu söyleyelim. Ha, ikinci bir yöntem de şu var. Kur'an'a neden iman etmeliyim derken, Kur'an'ın e, bir önemli özelliklerinin yanında olağanüstülükleri de var içinde. Mesela demin bir tanesini anlattık. Kur'an bu evrenin, bu sistemin sonunun geleceğini söylüyor. Peygamberimizin indiği dönemde bu inanılmaz bir iddia. Birçok insan bu sistemin nasıl sonu gelsin ya, benim dedemin dedesi, dedesi onun dedesi, onun dedesi. Hep bu evreni gözlemlediler. Bak sapasağlam dünya, ha böyle bakınca toprağa kas kas, yıldızlar. Ya nereye gideceksiniz? Zihninizden bir zorunuz var derdi inananlara birçok kimse. Görüyoruz Kur'an'da. Buna yakın bir tavır var. O saat bize gelmez diyorlar Peygamberimize Sebe suresinde. Ee, e, Kur'an'ın mesela böyle bir varlık anlayışı koyması kozmolojide, evrenle ilgili sonu olan bir evren modeli çizmesi. Bakın bu bir Kur'an'ın olağanüstülüğüdür. O dönemdeki böyle bir şeyin söylenmesi için bilimsel bir veri yok. İnsanlar için inanılmaz gözüküyor. Bakın bu bir işte Kur'an'ın olağanüstülüğüdür. Kur'an'ın içine girsek, mesela evrenin genişlediğini söylemesi gibi kozmoloji açısından inanılmaz iddialar gibi ki şu anda biliyorsun kozmoloji astronomi en önemli iddialarından biri. İddialarından biri demeyeyim yani ortaya konmuş e, realitelerinden biri evrenin sürekli genişlediği. Zariyat suresinde Kur'an bunu söylüyor. Diğer taraftan baksak Kur'an'ın e, canlılarla ilgili söylediklerinde, dünyanın yaratılışıyla ilgili söylediğinde e, çok ince noktalar var. Denizlerle ilgili söylediklerinde, denizlerin alttaki karanlıklara dikkat çekmesine kadar ki e, şu andaki bilgimizde biliyoruz ki dünyanın da karanlığın en çok olduğu alanlardan biri denizlerin altı. Niye? Işık kırıla kırıla gidiyor. Belli bir yerden sonra ışık tamamen yok oluyor. Kırıla kırıla gittiğinde, yani derin denizlerde denizin altına inmiyor. E Kur'an mesela karanlıktan örnek verirken öyle bir karanlıktır diye denizlerin altına örnek veriyor. Elini kaldırsa bile insanın elini göremeyeceği bir karanlıktır diye dikkat çekiyor ona. Nur suresinde. Ha, ben yıllardır deniz kenarında büyüdüm. Denizde yüzerim, yüzmeyi de severim, dalarım da. Birisi bana karanlıktan örnek ver dese hayatta denize örnek vermem. Ama bugünkü bilgimize biz görüyoruz ki Kur'an'ın örneği vermesi çok yerinde. Niye? Çünkü bizim daldığımız deniz işte üç dört metre, beş metreye dalıyoruz. Deniz bizim için hep şeffaf bir şey ama öyle değil. Işık kırıla kırıla gittiği için o derin denizlerde, denizlerin dibi gerçekten çok karanlık ve dünyamızın üçte ikisi ne yakını denizlerle kaplı. Üçte ikisinden fazlası hatta. Ve burada o önemli bir kısmı okyanuslarda derin ve gerçekten dipleri kapkaranlık. Ha, Kur'an'da orada görüyorsunuz ki karanlık için Kur'an'ın onu seçmesinde nasıl bir incelik var. Elini seçse bile, insan elini kaldırsa bile göremeyeceği bir karanlık. Buna benzer Kur'an'ın içinde çok incelikler var.
Hı hı.
Ortaya koyduğu kozmoloji anlayışı. Çok muhteşem. Hepsinden önemlisi ama Allah'ın varlığını Allah'ı mükemmel bir şekilde anlatması ve hayatın merkezine Allah'ı koyma şeklini Kur'an'ın bakınca, ha, Allah'tan da gelen bir kitabın ancak böyle Allah'ın merkezine konması. Bir insan onu uydursa kendisini merkeze koyar. Kendi ailesini, yakınlarını, işte şununu bununu merkeze koyar. Bakın hiçbir insan merkeze koymuyor. Günümüze bakıyorsunuz, din içinde sapmaların birçoğu bile insanları putlaştırmaya kalkarak oluyor. Hiçbir ay, güneş gibi insanın elle tutup gözle göreceği, o dönemde Peygamberimizin döneminde ve daha öncesinde de olmuş ki günümüzde az da olsa yine var. O tarz şeyleri tanrılaştırmıyor o tip dünyevi insanların elle tutacağı objeleri. Yani en önemli kısmı bence Kur'an'ın bu, işte Allah'ın hayata merkeze koymasındaki ve Allah'ın varlığını tarif etmesindeki tutarlılığı. Ama bunun yanında kozmolojiden bahsetmesinden Kur'an'ın, evrenden bahsetmesine, denizlerden bahsetmesine, hayvanlara bahsetmesine kadar müthiş bir tutarlılık var. Kendi döneminde olmayan bilgilerin işareti var, o bilgiler var. Ve aynı zamanda o dönemde var olan yanlış bilgilerin hiçbiri de Kur'an'da yok.
Hı hı.
Mesela embriyolojide yok. Ya başka alanlarda hayvanlarla ilgili o dönemin yanlış bilgilerin hiçbiri yok. Evet.
Hocam.